Benim ismim Orkun Petekçi, Elite World Otellerinin C E O'suyum. Bugün bizlerle birlikte olduğunuz için, e, davetimizi kabul ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. E, sizlerin de bildiği gibi turizm, kültürümüzün dünyaya tanıtılması ve yayılması için en önemli sektörlerden bir tanesi. Bizler de yarım asıra yakın e, bir süreçte bu sektörde hizmet vererekten bu tanıtımı binlerce turisti misafir ederekten yapmaktayız ve yapmaya da devam edeceğiz. Bizim için, bizim için misafirleri ağırlamakla birlikte, en iyi şekilde ağırlamakla birlikte aynı zamanda kültürümüzü tanıtmak, konaklayan kişilerin bunu deneyimlemesi de ayrıca önemli. En önemli şeylerden bir tanesi en, en doğru bir şekilde bunu tanıtmak. Çünkü burada hem hizmet sektöründe olmakla birlikte aynı zamanda kültürümüzü dünyaya en doğru şekilde tanıtmak gibi bir misyonumuz da var bizlerin. Coğrafyasında doğduğumuz, zincirimizin ortaya çıktığı Van'ın e, kültürel miraslarından bir tanesi olan Van kahvaltısı ile birlikte sizlerle birlikte olmak da ayrıca bir e, gurur veriyor bizlere. Kültürel mirasımız, bizim kültürel mirasımız aynı zamanda coğrafi olarak da tescilli olaraktan e, Van kahvaltısını bugün itibarıyla tüm otellerimizde hayata geçirerekten bunun tanıtımına katkıda bulunmak ayrıca bizim sosyal sorumluluk projelerimizden bir tanesi olaraktan yerini alacak. Ümit ediyorum, ümit ediyorum siz de şu anda deneyimlediğiniz kahvaltıyı beğenmişsinizdir. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı alırsak ona göre gerekli değişiklikleri, e, düzenlemeleri hayata geçiririz. Çünkü sizlerin deneyimleme, deneyimlemenizden sonra bizler bunu otellerimizde hayata geçireceğiz. Yaklaşık yarım asırlık yolculuğumuzda şu anda on bir tane otelle, sekiz tane farklı markayla yolculuğumuza devam ediyoruz. Franchise programımız sayesinde e, markamızdaki otel sayılarını yakın zamanda daha da yukarılara çekeceğiz. sekiz tane farklı ekonomiden lüks segmente kadar olan kendimize ait markalarımızdan iki bin otuz senesinde elli otele ulaşmayı hedeflemekteyiz. Ee, belki önümüzdeki seneler içerisinde elli otel hedefimizi de daha ilerilere çekebiliriz. Sizlerle, sizlerle birlikte olmak çok güzel. Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sözü Emel Hanım'a bırakıyorum.
Öncelikle afiyet olsun, tekrar hoş geldiniz. Ben Emel Elik Bezaroğlu, Elite World Hotels and Resorts Satış Pazarlamadan sorumlu yönetim kurulu üyesiyim. Yaklaşık elli yıldır e, turizm sektöründe faaliyet gösteren Elite World Hotels and Resorts olarak yerel değerlerimize sahip çıkmaya ve kültürel öğelerimizi korumaya çok önem veriyoruz. Bugün sizlerle Elite World zincirimizin doğduğu Van şehrine ait kültürel zenginliklerden birini Elite World yorumuyla hep birlikte deneyimlemek için bir araya geldik. Bugünümüzün başlığı dünden bugüne iz bırakan lezzetlerle Van kahvaltısı olacak. Çok eski yıllardan bu yana Van, bildiğiniz üzere İpek Yolu gibi dünyanın en önemli tarihi ticaret noktalarından biri üzerinde yer aldı. Tarihin her döneminde hem konumu hem de kültürel çeşitliliğiyle önemli şehirlerden biri oldu. Coğrafi konumunun yanı sıra sahip olduğu eşsiz doğası ile hayvancılığın geliştiği bölgelerden biri durumunda yer aldı. İlk olarak taze süt satın alınan süt evleri ile temeli atılan Van kahvaltı kültürü, sütün içine ekmeğin doğranmasıyla, yanında peynir ve çayla servis edilmesiyle başlıyor. Sütten peynire, ardından bölgede kışın zor bulunan otların bahar aylarında karın, e, karların erimesinden sonra ortaya çıkan taze otların peynire katılmasıyla otlu peynir e, oluşturuyor ve Van kahvaltısının e, ana öğesi şeklinde yer alıyor. Bu lezzetler çok sevilince yanına bal, kaymak ve tereyağı da e, ekleniyor. Kahvaltıdaki her bir lezzet bölgede en doğal yapıldığı yerden temin ediliyor ve bölgenin diğer yerel lezzetlerinin de eklenmesiyle ülkemizin en zengin kahvaltı kültürü Van kahvaltısı ortaya çıkıyor. Murtağdan kavurmaya, ki masamızda tüm çeşitlerimiz mevcut, hepsini deneyimliyorsunuz. kırk, yaklaşık kırk çeşit doğal ve yerel lezzeti kahvaltı sofralarında buluştuğu Van kahvaltısı, ülkemizin zengin yemek kültürünün <clears throat> de bir parçası niteliğinde. Bu topraklardan çıkan ve dünyanın dört bin yıl, dört bir yanından misafirleri otellerimizde ağırlayan bir turizm zinciri olarak amacımız köklerimizden gelen bu kültürel mirasa sahip çıkmak ve onu dünyaya en iyi şekilde tanıtmak olacak. Bugün burada bizlerle deneyimleyeceğiniz e, Elite World yorumuyla Van kahvaltısı tam anlamıyla dünden bugüne yerel lezzetlerimizin izinde bir yolculuk sunuyor. Amacımız ise bu yolculuğu bir sonraki durağımız olan dünya mutfağını hep birlikte taşıyabilmek.
Yerel üreticilerimiz ve Van'daki tedarikçilerimizden temin edeceğimiz ürünlerle sadece bir kültür projesini desteklemekle kalmıyor, yerel ekonomiye de katkı sağlamayı hedefliyoruz. Aylık olarak gerçekleştireceğimiz tedarik, tedariklerle yerel üreticilerimizden yüksek kilogramlarda satın alma gerçekleştireceğiz. Elite World Hotels and Resorts olarak Van kahvaltımızı menümüze ekleyerek hem yerli hem de yabancı misafirlerimizin ziyaret ettikleri otellerimizde bu kültürü deneyimlemelerini hedefliyoruz. Bugün bizimle bu deneyimi paylaştığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ben sözü Mutfaklar Koordinatörümüz Mehmet Şef'e bırakmak istiyorum.
Değerli basın, şöyle, değerli basın mensupları, e, hepinize hoş geldiniz diyorum. Hanımefendilere ve beyefendilere. E, bugün güzel bir günde buradan sizi ağırlamaktan e, gurur duyuyoruz. E, Emel Hanım ve Orkun Bey'in de bahsettiği gibi, tabii ki bu coğrafi işaretli ürünlerimizden e, bugün sizlere bir kahvaltı e, hazırladık. Bu Van'ın çok önemli e, yerel lezzetlerinden oluşan e, ürünler hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Tabii ki uzun yıllardan beri turizm sektöründe çalıştığımız için de bir şef olarak da e, her şeyden önce farklı ürünleri deneyimlemekte e, şansımız oluyor ve deneyimliyoruz da. Bu e, deneyimlediğimiz ürünlerde en başta gelen coğrafi işaretli ürünler. Bunlar e, tabii ki ülkemizdeki unutulmuş çok iyi e, insanların e, işte e, batıda ve doğuda e, deneyimleyemediklerini biz şeylere getiriyoruz ve insanlar çok rahat bunları deneyimlesinler diye. Bunlardan şimdi örnekler vermek gerekirse masalarımızda e, çok farklı şey var. Van otlu peyniri, işte e, e, bu bizim dediğimiz e, balımız, e, e, arkasından e, kaymağımız, bu yoğurt kaymağıdır. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, kavut ve murtağa da var bizim sıcak olarak sizlere sunduğumuz. Bunun gibi e, coğrafi işaret ve e, aynı zamanda da e, tereyağımız. Şimdi e, tabii ki bu projeye başlamadan önce altı ay e, önceden başladık buna ve biz bu arada e, Van'a gittim ben e, bilakis Van'da bir uzun bir dönem geçirdim. Dedim ki Van'da, e, tabii orada da iki tane otelimiz olduğu için oradaki e, değerli şeflerimizden bunu bir destek aldık. Dedi ki Van'da bu işi en iyi kim yapıyor ya da nasıl bu işin kökenine inelim. O da bize dedi ki oradaki arkadaşlarımız sağ olsun yardımcı oldular. E, tabii ki ilk önce bu işler süt evlerinde başlıyor Van'ın. Süt, tabii ki bir çarşı var orada Van'da. O süt evlerine gittik, gezdik. Tabii klasik e, ticari yapılmış alanlar. Ama dedi ki bu ticari alanların haricinde daha neler var? Kimler bunu daha iyi yapıyor? Ee, sağ olsun oradaki bizim yerel bir şefimiz bizi bir köye götürdü. Hakikaten e, bir tane yaşlı bir kadın. Bir dedi ki bunun gerçeğini sizden görelim. Dedi ki ben dedi yarın dedi e, şey yapacağım, e, İşte kaymak yapacağım, yoğurt kaymağı. Dedi onu birlikte gelip yapalım. Tabii ki nasıl olacağını görelim dedi ki birebir görmek istedik yani bunu daha doğrusu. Ee, sağ olsun bize yetmiş sekiz yaşında bir kadın bunu bize aldı. Güzel bir şekilde mayalamış bir gün önceden. Ertesi günde tabii mayalandıktan sonra hepsini doğal bakır bir tencerede yapıyor bunlar. Bu tabii ki elli yıl önceden beri aynı ürünü kullanıyor. Hiç değişen bir şey yok. Aynı tarif. Ama tabii şimdi dedi ki bunun tarifi nasıl oluyor? İnsanlar tabii orada tarif bilmiyorlar. Çünkü göz kararı yaptıkları için dedi ki biz bunu yazalım. Doğrusunu yapalım. Baştan nasıl sütü koyduk, nasıl bir mayalandırma, kaç derecede odun ateşte pişiyor. Bunlar tabii hepsini deneyimledik. Bunlar ayrı bir deneyim ve ayrı bir gözlem zaten. Bunları fotoğrafladık. Ee, şimdi bizim bir şehirlerde bildiğimiz e, kaymaklarımız hepsi sütten olan. Bu genellikle yüzde doksan fabrikasyonlardan olan, ticari alan yapılmış olanlar. Ama bunlar odun ateşte pişip aynı zamanda bir gün önceden mayalanıp yoğurdun üzerindeki kaymağı alıyorlar. Ve e, balla birlikte karıştıran harikulade bir duruma dönüyor. Yani hiç beklemediğiniz bir lezzete dönüyor. E, şimdi bu lezzeti Van'dakiler biliyor ama şehirdekiler çoğu kişi bilmiyor. Biz dedik ki şehre getirelim bunu. Şehirdeki on bir otelimizde hepsini bunu sunalım. E, gün boyu kahvaltıda e, hem normal bireysel isteyebilir hem e, normal misafirlerimizin açık büfede de sunacağız zaten bunu bu şekilde. Diyerek böyle bir yol, yolculuğa çıktık. E, tabii ki bu ceviz reçeli de tutarak hepsini e, insanların, yapan insanlar birebir görüşmemiz e, istinaden. E, ben hep derdim ki e, ceviz reçelinin yapılış e, anatomisinden bir tanesi e, şeydir. Cevizi toplarlar. Ondan sonra bunları işte bir e, fermentasyon yöntemi yaparlar. Ama doğru değilmiş. Orada mesela bize gösterdiler. Dedi ki cevizin mevsimi var. Bu sonbaharda toplanıyor. Yani sonbahar derken yazın bitimine karşı toplanıyor ama yeşil. Yeşil toplandıktan sonra bundan bir işte bir kurutma yöntemine, hafif bir kurutma yöntemine geçiyor. Üstteki nem atılıyor ve içindeki bakteriler dışarı çıkıyor. Ondan sonra bunu bir kü-, küplere basıyorlar. Küplerin üzerinde bastıkları zaman bunların içindeki salgıyı dışarı veriyorlar cevizler. Taze oldukları için. Kapalı bir ortamda olduğu için. Bir nevi aslında bakteriler bunları pişiriyor, birbirine geçiştiriyor. Aslında bunun üstünde de kabuk var. Siz farkında değilsiniz, cevizin kabuğunu yiyoruz. O, o kadar çok yumuşamış ki. Tabii üstüne de normal biraz da e, oradaki e, şekerden de ilave edilerek bunun bir hiçbir başka katma maddesi sunulmadan bu şekilde gidiyor. Bunda yaklaşık bir yıl bir emeği var bu reçetin, reçelin yapılması. Çünkü altı ay fıçılarda bekliyor, küplerde, e, soğuk ortamlarda, böyle mağara dediğimiz yerlerde. Arkasından bunlar çıkartılarak işte e, şeker karıştırarak bu şekilde getiriliyor ve lezzet de oradan geliyor zaten. E, dediğim gibi hepsinin ayrı bir hikayesi vardır. Aslında yemeklerin çıkış noktalarından bir tanesi de budur. Hepsinin ayrı bir hikayesi olması gerekiyor. E, dünyada da böyledir. Bizim ülkemizde de böyledir her zaman. Şimdi size örnek vermek istiyorum bir tane. E, şimdi önünüze şey gelecek mesela e, kavut gelecek. Kahverengi olan kavut olan işte e, biraz sarı, sarı olan da e, murta. Şimdi aslında bunlar diyeceksin arasındaki fark ne?
Onu da yine bir köylü hanımefendiden, e, teyzemizden dinledik. Dedi ki bunu dedi biz dedi buğdayı topladıkları zaman yaş hale geliyor buğday ister istemez. Sonra dedi bu buğdayı biz kurutuyoruz. Kurutma yöntemi de şu. İlk önce normal güneş ışığından kurutuyorlar. Sonradan da bunu fırında, odun fırınında kavuruyorlar. Dedi ki bunu dedi kavurmazsak dedi, bu dedi normal olarak bir taze olduğu için dedi belli bir süre sonra bozulma yapıyor dedi. İşte çıkış noktaları aslında yemeklerinde bu. Hepsi dedim ya bir çıkış serüvenleri var yemeklerin. Bunu da kendileri bulmuşlar böyle. Bozulması diye buğdayı kavuruyorlar. Odun ateşte. Kavurduktan sonra un haline getiriyorlar. Un haline getirdikten sonra bunun içine sade yağ koyarak, bu sade yağ da hayvanlara çıkan bir yağdır biliyorsunuz. Ee, ilk önce hayvanların e, sağırlar, tereyağı yaparlar. Tereyağı yaptıktan sonra bunu odun ateşte pişirirler ve içindeki ayranla yağ ayrılır bir anda aslında. Tamamen aynı zeytinyağı gibi olur böyle. Berrak ve böyle ışıl ışıl bir rengi olur. Lezzet de zaten tartışılmaz. Onun için e, onu da birleştirerek, çünkü insanlar köylerde eskiden zeytinyağı veya başka bir yağ bulmaları imkansız. Bunları kendi zeytinyağı yaparak böyle yağsa sade yağı zeytinyağı haline getiriyor, sıvı hale. Ve bu kışta donmuyor zaten. Normal zeytinyağı gibi böyle kullanabiliyorsunuz. Ayrıştırma yapıldığı için. Bunu da ikisine kavurarak böyle bir yöntem buluyorlar. Ee, bu da tabii ayrı bir lezzet, lezzet. Müthiş bir lezzet. Hem protein değeri yüksek, hem sağlıklı, hem besleyici. Bütün çocuklara bunlardan veriyorlar doğdukları zaman. Hem insanlara, çünkü yörede fazla bir şey olmak için tüketilecek. Bu da çıkma sebebi aslında buradan. E, murtağda da şöyle bir şey var. Bu da bizim normal biz bunu öğütülmüş un. Ama içine yumurta konmuş şekilde bunun. Yine aynı sade yağla kavruluyor. E, altın rengine geldiği zaman un içine yumurta atılıyor. Yumurtayla bir kere karıştırıyorlar. Ondan sonra bitiyor, finalize ediliyor. Son halde bu zaten böyle altın renginin olma sebebi de bu. E, bu da aynı şekilde protein doyurucu bir kahvaltı ürünü olduğu için. Şimdi Van'da çoğu yerde e, evlerde bunların bir iki tanesi yapılıyor. E, hepsini yapmıyorlar. Çünkü yaşam tarzlarına göre oldukları için insanlar hangisi daha çok e, talep ediyorlarsa onlar pişiriyorlar evlerde. Ama evlerin muhakkak hepsine bu ürünler var. Birileri bir tanesi veya iki tanesi e, kesinlikle konuyor. E, bunlardan bir tanesi enteresan olan burada Van otlu peynir. Aslında Van otlu peynir, ben her zaman şunu söylüyorum. Fransızların Roquefort peyniri vardı. Dünya çapında nam yapmış. Aslında şimdi bizim, bizim otlu peyniri de böyle tanıtabilsek dünyaya, aslında ondan bir farkı yok. Niye diyeceksin? Çünkü burada hayvanların leşinden bir peynir üretiliyor. Bunun enteresan olmasının sebeplerinden bir tanesi buna altı tane ot çeşidi konuluyor. Bu ot çeşitlerinden e, en önemli olanlar da bunları e, dağların bin altı yüzden iki bin sekiz yüz rakamında olan yerlerden topluyorlar. Bunları genellikle köylü kadınlar topluyorlar.
E, yani doğanın kendi, yani karın yağıp karın eridiği zaman, hafif eridiği zaman altta çıkan otlar aslında bunlar hepsi. Çok değerli bir otlar. Normalde bunları kimse gidip oradan toplaması imkansız. Tabii e, aynı zamanda köylüler de bu toplar için ticari alan yaratmışlar kendilerine. Bunlardan mesela en ilginç olanı mesela orada da sordum ben. Bir ot getirdiler mesela bana. Sirma diye bir ot var. Sirma bu e, otlu peynir içine konulan en e, etki, e, aroması yüksek olan bir tane ot. Bunun içinde işte e, hepsi yabani bunların hepsi. Yabani otlardan oluşan otlar. Tabii bu isimleri kendileri koymuşlar. Sordum bu isimleri nereden buldun? Tabii ki orada yörenin isimleri olduğu için. E, e, bunların e, kendilerine göre bana sorarsanız aslında yabani sarımsağa benziyor tadı. Ben tattım orada. Biraz yabani sarımsağa benziyor. Yani onların, onun olduğu gibi büyük böyle şekilde üretilmiş. İşte geliz otu diye bir ot var mesela. O da yabanda kendisi yetişen. İşte e, bu e, kekik tarzı otlar yetişiyorlar. İşte nane dedik ama nanenin farklısı. Yani biz nane diyoruz ama oradaki isimler tamamen o yöreye uygun isimler. Bunlar hepsi yabani otlardan bir araya geldiği için bunları alıyorlar köylüler. İlk önce şeye getiriyorlar. E, kendi evlerine getiriyorlar. Evlerinde bunları bir turşu şeklinde kuruyorlar otları bu arada. Çünkü fermentasyon ediyor, otları kurutuyorlar ve büyük bir fıçılara, toprak fıçılara basarak bir e, bunları bekletme süresi var işte. altı ay bekletiyorlar bunları. altı ay beklettikten sonra bunların suları çıkıyor. Aynı zamanda da otlar kendine böyle bir şey yapıyor, turşu haline geldiği için de sonra otları bıçak yardımıyla kıyıyorlar. Bu arada suyun da e, tabii ki çıkan alttaki suyunu da peynirden mayalandırmaya kullanıyorlar. Bu şekilde de otlu peynir zaten aroması buradan geliyor. Şimdi e, çok kişiler ki tuz oranı var işte, tuzda aslında tuz yok. Bu otlardan gelen, suyundan gelen mayanın verdiği bir koku aslında bu. Bunu da e, Van'da e, bütün köylerde tüketim şekli, bizim yaptığımız işte bu Van çöreklerimiz vardı. Üç çeşidini yaptık. Aslında biz tahinlisi, cevizlisini ve e, sadesi var burada. Bu sadesinin olanın içine bu her sabah bunu yani hangi ev olursa olsun çok önemli değil. Köyün en ucrasındaki evde de aynısını yapıyorlar. Sıcak ekmeğin arasına otlu peynir koyuyorlar, başka bir şey yapıyorlar. Güne öyle başlıyorlar. Ee, tabii hem otun içindeki e, sağlıklı besinler olduğu için hem de protein yüksek olduğu için insanlar güne başlayıp tekrardan da tek, e, akabinde devam ediyorlar öbür ürünleri yiyerek. E, dedim ya, dünyadaki bütün yemeklerin serüveni muhakkak bir şeye dayanıyordur. Bir çıkış sebepleri vardır. E, çoğu yemeklerin çıkış sebebi yoksulluktan çıkar. Çoğu çünkü insanlar bulamazlar. Kırsal kesimde oradaki olan şeylerden yemek üretirler. Bunlar da sonradan dünyaya bütün baktığın zaman e, büyük iyi restoranlar, hepsi Michelin, Michelin şefler bunlardan feyiz alırlar, yararlanırlar.
E, ben de her zaman söylüyorum işte buraya ilk geldiğimde de ben Emel Hanım'la da görüştüğümüzde de e, dürüst konuşuyorum. Bizler otlu peyniri rasyonel bir fabrikadan aldık. Burada tam tersi. E, kendisine çok teşekkür ediyorum aynı zamanda. Orkun Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Özel bunu Van'da bir aile üretiyor bize. Ama yalnızca bize çalışıyor aile. Geniş bir aile. Gidiyorlar otları topluyorlar. Hayvanlar kendi hayvanları. Dışarıdan herhangi bir süt karışımı olmuyor. Ve bunun için bize bir yıl hazırlık yaparak emek harcıyorlar. Yıl sonunda da bunları bize küplerde hazırlanmış, biz de bir e, soğuk araçlı yöntemle İstanbul'a getiriyoruz ve bütün otellerimize dağıtıyoruz bunu. E, burada yiyeceğiniz otlu peynir hakikaten piyasada ya da normal bir yerde alacaklarından çok bambaşkadır. Bulmak da çok zordur. Ee, onun için misafirler geldiğinde soruyorlar. Ya diyorlar biz otlu peyniri burada yedik, bunu nerede alabiliriz? Dışarıda aldığım aynısı değil. Ama diyoruz ki işte biz bunu kendimiz özel üretiyoruz. Burada bir herhangi bir kâr marjı veya da bir ticari alan düşünmediğimiz için en müthiş, en güzel olanı e, sunmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. E, dediğim gibi e, işte yoğurt kaymağımızdan, balımızdan, e, işte murtamızdan, kavutumuzdan, hepsi işte Van çöreğimizden hepsi ayrı bir lezzet, ayrı bir e, görüntü ve işte e, nasıl anlatayım, bambaşka bir duygular. Her zaman yemek bambaşkadır. Ben otuz yıldan beri yemek için olan bir e, sektörde çalışıyorum. E, her zaman bu işi severek yaptım. Turizmde de yurt dışına gittiğim zaman her zaman da bunu anlatırım. Türkiye'deki ürünler, coğrafi işaretli ürünler, dünyanın hiçbirinde olmayan ürünler. Çünkü bizim ülkemiz çok zengin. Hele bu besin açısından olağanüstü. Yani nasıl söylemek gerekiyor bilemiyorum. Yani biz yurt dışında çalışsak da gidip buradaki ürünleri arıyoruz. Her zaman da arıyoruz. Diyoruz ki Türkiye'den şu olsa, şunu getirebilsek. Ee, inşallah e, hem Orkun Bey hem Emel Hanım sayesinde bu peyniri dünyaya sunacağız. Herkes duyacak bu ürünü. E, otlu peyniri. Ama bizim yaptığımız otlu peynir tabii. Teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun.